Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sevde Psikopat Hunt'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü amacımız helikopterden kaçmak. Arkadaşlar bu son videomuz. Psikopat Hunt'ta bu son videomuz yani. Hem şişe vardı. Şişe. At şunu. Çok güzel. Şimdi manyak ölecek. Patlasın o. Of, çok güzel. Ama bir shotgun parçası varmış, alalım. Güzel. Tamam. Güzel, süper. Öldü. Karkeyin ver kardeş. Güzel. Güzel, şimdi mutfaktan gidelim. İlk başta mutfakta bir şey var mı? Tam save box key var. Tamam, psikopat amcamız gelsin. Tamam, patladı, çok güzel. İşte bu. Yakıt burada. Güzel. Şimdi bize benzin hallettik. Helikopter 2 kaldı. Kulağın kuazı da okey. Başka bir şey kaldı mı arkadaşlar? Evde helikopter lever. Bizim şimdi bir green key'i de almamız gerekiyor. Hammer burada. Güzel. Şimdi at şunu, güzel. Şimdi shotgun parçasını da alalım. Green key. Şimdi psikopatçımız oraya gitti. Şimdi anahtarla açmamız, kilidi açalım. Güzel, açtık. Şimdi bundan da buraya açacağız tahtaları. Güzel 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 güzel.
Güzel. Shotgun parçası. Bu da iyi. Diğer shotgun parçasını alalım. Tamam.
Ağday. Ağday şerefsiz.
Shotguncığımız okey. Psikopatant. Tamam güzel. Fake'imizi attık. Geri inelim. Şimdi camı kıralım. Güzel. Dart.
Hepinize.
Güzel. Psikopat. Neredesin? Psikopat gel. Puf. Güzel. Ya da psikopatantı da özleyeceğiz. Yani. Şuradan bir helikopter keyicimizi alalım. İyi ama çok gerizekalı bir adam olduğu için yani tam bir mal. Ya arkadaşlar bu kim söyleyeyim mi? Mr. Meat. Mr. Meat'in önceki hali. Yani bu normal et satıyor. Yani Mr. Meat gibi domuz eti falan satmıyor. Kendi kendine şey çeki düzen veriyor. Gidiyor şey yapıyor. Neydi o? Et, toplu et falan satıyor. Kasap şimdi. Parası da bol. Adam etini de içiyor. Etini de yiyor. O fresh yat. Güzel. Yağ gibi oldu vallahi. Tabii şatkancımızı aldık güzel. Şimdi yukarıda bir kaplan var. O manyak bir otistik bir kaplan var. Tam kendisi otistik olur. Tamam. Şu anda bütün eşyalarımız okey. Evet. Arkadaşlar bu tür videolar gelmesi istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız.
Hangi eşyaları kaldı? Hangi eşyaları kaldı?
Şu anda bütün eşyalar bitti. Sadece bir yerleştireceğiz. Gel bakayım buraya psikopatçığım. Puf. Çok güzel. İşte bu be. İşte bu. Tamam. Neredesin kaplan? Tiger. Puf. Ağzından mermi soktuk. Arkadaşlar geçen dart var ya. Bu blogum var ya. İşte onu öldürmeye çalıştım. Çar işlemiyor. Çok değişik bir şey yani. Yani bilginiz olsun. Gelip de yani deli gibi yani denemeyin benim gibi. Şu benzin de alalım. İlk baş bunu benzin almadım bunu. Arkadaşlar benim izleme sayım düştü. Yani bir arttıralım yani, bir yükseltelim, çoğaltalım. Emek veriyoruz. Bugün 2 izlenmem var ya. 2 tane video attım. Bu da üçüncüsü. Ya bir günde 3 video atılır ya. Ya atılır yani, sizler için atıyorum. Şu benzin doldurduk, güzel. Emeğe saygı olarak bir abone ve like atmayı unutmayınız. Yani her kanalda söylüyorum. Yani her videoda. Tamam, helikopteri alıyoruz, kaçıyoruz. Evet, kaçıyoruz. Ve kaçtık. Oh be. Şu psikopatçığımızdan kurtulduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu Granny'nin son kaçış animasyonuna çok benziyor. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.